Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün J O one'ın RadioVision pratik videosunu izleyeceğiz. Şarkı muazzamdı. Yani L A K Con'da bile izledik. Performanslarına falan baktık. M V'sini de izledik. Burada da pratik videosunu izleyeceğiz. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla J O bir hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Acaba albümler ne kadar? Kaç şeyde? E, kaç yen şeyde? Japonya'da merak ettim. Oo. Different start. Looking good. Başlatmamış. Ben de başladı sanıyorum. <clears throat> What? Şapka nereden geldi? Okey. İlginç lan. Bu koreografiye ait bir şey o zaman. Aynen. Tamam, koreografiye ait. Ay. Oh. Oh. Okay. İyiydi lan. Oh. Ah, that was so powerful. Nice. Burası çok iyi ya. Sırasıyla dan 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 diye gidiyor ya. Ha. Tekmeler falan. Yani böyle bir hareket yaptı, düşme ihtimali de var ha. Çünkü bir ayak, ayak yukarı kalkıyor. Bir diğer ayağına geri gidiyorsun ya, sıkıntı. Vay, Junki'yi görebiliyorum ya. Junki direkt gözünde bilir yemin ediyorum. Vay. Burası farklı bir stadyum bu şey lab bu arada. Yer. Woo! Hey, te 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 te. Nice one. Vay. Dan dan dan. Yeah. Vay. Vay, hareketler çok iyi dönerken. Na na na. Hey. Vay. Ay. Ay. Uf, şarkı çok iyi. Nakaratın gelmesini dört gözle bekliyorum. Hey. Party. Wow. Wow. <laughs> Nice. Wow. Ah, that vocal part. Ah. Bro. Açıyorlar ya Allah'ım. Nakarat değil, bu kadar yılabilirim şarkının ya. Keyakı Allah'ım. Kawaii. Çoya.
Yeah. This guy killing me. Vay, Shion geldi. He's so badass. Wow, look at the facial. Ah, yüz ifadeleri falan muazzam değil mi? Oo, oo. Dönüyor ya. Erken. Vah. Sky. Radio Vision. Ah. So cool. Vah. Vah. Neye bak. Bir an bir de etkiledi beni, yemin ediyorum. Shion'un bu erası çok iyi ya. Aşırı derece düştüm yani. What the what? Nice. Wow. Wow. Tatlı ya. Vallahi şeker gibi. Pre-chorus'ta normal nakarat kısmı ben bayağı hoşuma gidiyor. Normal diğer kısımlarda normal geliyor yani, söyleyeyim. Nice, nice. Her zamanki bir koreografi mükemmel ya. Wow. Oo, oo, güzel döndüler lan. Oo, Sky. Wow. Oh, wow. Sorry guys. Vision. Güzel, güzel, güzel. Burada center'a kim geliyor? Hatırlamıyorum bu arada. Bakalım göreceğiz. Ren, aynen Ren geliyordu. Fena. Hay. Oh wow. Wow. Ya. Parmağını kaldırıyor. Nice. Oo, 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 okey, okey. Havalı, havalıyız. Müzik böyle bayağı bir şey oldu, anladın mı? Belli bir şey durdu, sadece böyle bit oynuyor gibi. Bayağı hoşuma gitti ama. Haydi bağırıyorlar. Here we go. Wow. Wow, that was cool. Ooh, Takumi, that body control.
Ha. So good. Hi boys. Vay. Önce girip bir şey dönmesi, ondan sonra böyle ikinci hareket yaptığında herkesin yanması çok hoştu. Vay. <gasps> Dilini gördüm. I saw it. Yeah. Vay, ikili. Yine ikili he. Vokaline bir destek verdi orada yani. Vah, vah. Şu kısım çok iyi değil mi ya? Fena yani. Oo. Vay, bayağı coştular lan. Radio Vision, şu kısım çok iyi. Fena vokal kısmı. Hızlı söylüyor ama bayağı hoşuma gidiyor. Ah. Şu partlar direkt benim canım okuyor ya. Oh, wow. Oh, wow. Nice. Wow. Let's go. Yes. Vay, bayağı gaza geldiler ha. Muito gaz. Wow, okey. Kimler söylüyor lan bunları? Üyelerden mi çıkıyor? Arkadan mı çıkıyor emin değilim. Yok yok, çocuklardan çıkıyormuş. Vay, okey. <laughs> Çok iyi. Vay, çünkü burada girişi fena bu arada. What? Ooh. And run Allah'ım. Star boy. <laughs> Şion nereye bakıyorsun deli ya? Yani yukarıda bakmak gerekiyormuş. Çoğu bakıyordu çünkü. Nice nice nice. Bunlar fena. Yukarı bakıyor herkes. Neyse, videonun sonuna abi. Daha fazla video istiyorsanız J bir hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere diyorum. Bye bye.